Ben geçtiğimiz günlerdeki N F T nedir videosundan sonra birazcık daha yoruma dayalı, e, en azından sözel diyebileceğim e, bir video ile karşınızdayım. Yorumlama yapacağım sadece. Sürekli teknik videolar çıkartamıyorum. Teknikten kastım işte kodlama yaptığım ve uygulamalar gösterdiğim bir video. Sürekli çıkartamıyorum çünkü oralarda ilerlemek zaman alıyor benim için. E, zaman aldığı için de ayda bir, belki iki, bazen üç, çok nadir. O eskiden de artık e, olduğu videolar çekiyordum. E, şimdi birazcık daha yoruma dayalı videolarda arada atmayı planlıyorum. Bugünkü konumuz zaten e, genel olarak kriptoyu yasaklayan ülkelerin ilginç yasakları, tuhaf yasaklar var bazılarında. Bazıları çok haklı nedenlere var. E, bunları işleyeceğim bir video olacak. Genel olarak bir kere kriptonun ülkeler arasında yasaklanmasının nedeni şurada notlarımı aldım. Merkezi olmayan bir yapı olması. Yani devletlerin bunu kontrol edememesi, spekülasyonlara çok maruz kalan bir fiyat e, sunması kriptonun. Bunlar nedeniyle genel olarak en azından ülkeler yasak koyabiliyor. Ha, bunu olumlayıp genel olarak enflasyonu yüksek olan ülkelerden mesela El Salvador buna dahil olabilir, Arjantin olabilir. Bu ülkelerde buna sıcak bakabiliyor. Yani artısı olan ülkeler var, negatif olan ülkeler var. Vergi kayıpları da şu şekilde. Genel olarak kriptoyu biliyorsunuz tamamen hashler üzerinde kurulu bir düzeni var. Ve e, bu genel olarak kriptonun takibini azaltıyor. Takibini azalttığı için de ülkeler bundan vergi almakta sıkıntı çekiyor. E, vergi zaten bir ülkenin en çok isteyeceği şey olduğu için e, doğal olarak da bu konuda e, yasaklar koyabiliyorlar, uzaklaşabiliyorlar. Kara para aklama ve terör finansmanı bu eskiden daha çoktu. Şu an hala var ama eskiden gerçekten daha fazla. Yani kriptoyu ön plana çıkartan nokta aslında kara para aklamaydı. Genel olarak e, işte Güney Amerika'dan e, Amerika'ya, en azından Kuzey Amerika'ya çıkartılan uyuşturucunun vesaire kara para aklama yöntemi olarak Bitcoin kripto para üzerinden çıkıyor olmasıydı. Hatta bunun için kripto para bile üretiyorlardı. Enerji tüketimi bu konuda çok böyle önemli bir nokta değil. Hatta kara para aklama da evet önemli ancak şu yönden devletlerin de bazı noktalarda işine gelebiliyor açıkçası. Ancak yine e, belli noktalarda da e, yasak koymaları onlar için çok daha avantajlı olabiliyor. Enerji tüketimi e, işte İran'ın bu e, aslında çok fazla dikkat ettiği bir noktaydı. Yani yine ne kadar dikkat ettiği tartışılır tabii ki ama e, Bitcoin madenciliği yapılıyordu. Bitcoin'in tekrar sirkülasyona en azından sokulabilmesi için bunu zaten biliyorsunuz. E, diğer kripto paralarda da bu söz konusuydu. Bunun için genel olarak enerji tüketimi büyük bir sıkıntıydı. Kripto parayı devletler bu yüzden de yasaklama nedeni olarak görebiliyorlar. Yani belirli nedenler arasında bu dört neden aslında sıralanabilir. Peki hangi ülkeler ne gibi yasaklar bulmuş? Notlar üzerinden ilerleyelim. Çin'de mesela kripto para ticareti yasak. Ancak bireysel olarak tutuyor, tutabiliyorlar. Yani en azından e, soğuk cüzdanlarında ya da kendi en azından ülkenin izin verdiği merkezi borsalarda insanlar gelip alışveriş yapabiliyor. Yani en azından Yuan, e, Yuan'dı yanlış hatırlamıyorsam, evet, ya da dolarla herhangi bir para birimiyle alıp kripto parayı Bitcoin'e atıyorum kendi cüzdanlarında bekletebiliyorlar. E, Çin'de mesela şu benim ilgimi çekti. N F T'ler yasak değil ama onlara N F T denmesi yasak. Yerine dijital koleksiyon diyorlarmış mesela. Yani bu da e, en azından şundan dolayıdır diye düşünüyorum. N F T'nin açılımından Fungible Token, token ismini ben bir nevi yasak olarak görüldüğünü, e, tabii bunlar ne kadar uygulanıyor uygulanmıyor onlar tartışılabilir yine. Ancak e, bu da token isminden dolayı kaybediyor olabilir. Bunların zaten nedenleri varmış Çin'de. Çin kendi e, dijital parasını, C B D C'sini çıkartmaya çalışıyor. Yani şey gibi düşünebilirsiniz. Kriptonun e, dolar versiyonu U S D C, U S D T. Çin'de e, bunun e, bir benzerini yapıp kendi para birimini kripto e, paraya taşımayı planlıyor olabilir. Böyle bir izlenim var. E, Bolivya'daki benim birazcık tuhafıma gitti. Çünkü Bolivya'da mesela kripto kullanımı kara para aklama ve sahtekarlık sebebiyle yasaklanmış. Eee Burada şöyle bir şey var. Bolivya enflasyonu yüksek olan bir ülke. Yani aslında bence e, kriptoya da sıcak bakabilecek bir ülke. Ve e, zaten bu yüzden Bolivya vatandaşları dolarla işlem yapıyormuş. Yani en azından kendi para birimlerinin bir değeri olmadığı için sürekli çantalarında yüzlerce e, en azından kağıt parçası taşımak zorunda kalmamak, kalmamaları için böyle bir e, şeyde bulunmuşlar. Ancak nedense kriptoyu bir türlü kabullenememişler. Hindistan'da da bildiğim kadarıyla e, iki bin yirmi iki yılında E, kriptoda vergi ödemeyi zorunlu kıldılar. Yani sürekli Hindistan'da sürekli yasaklanıp açılıyor. Yani yasak bir geliyor, bir gidiyor, bir geliyor, bir gidiyor. Yani onlar da zaten karar vermemiş durumdalar. Ancak iki bin yirmi ikide yanlış hatırlamıyorsam yüzde otuz vergiyi o zaman koydular. E, bu işlemler için vergi olmasına rağmen de herhangi bir teminat sağlamıyor. Yani atıyorum siz bir Türkiye'deki bir bankaya paranızı yatırdığınız zaman bunun bir teminatı var. Güvende olduğunu düşünüyorsunuz. Yani banka iflas eder etmez o ayrı. İflas ederse de bir teminatı var. Onun da bir şeyi var. Ancak e, burada ne kadar vergi alınsa da herhangi bir konuda şey yapılmıyor, teminat gösterilmiyor. Ee, ki bir de şöyle bir şey var. Vergi ne kadar alınırsa alınsın işlemden kar zarar durumu da önemsenmiyor. Yaptığın her işlem için vergi ödeyeceksin mantığı var Hindistan'da. Bir de e, şöyle bir durum daha var. Kripto ile ilgilenen vatandaşların bir dönem e, Hindistan'da yasak geliyor ve hesapları kapanıyor. Yani şöyle e, bankalardaki hesapları. Orada bulunan e, artık X bankası, Y bankası, Z bankası bu vatandaşın kriptoda işlemleri mevcut. E, kriptoda, kripto olarak cüzdanında para tutuyor. E, bunun hesabını bloke ediyorum. Mantığı işliyor. Irak hükümeti, e, şunu düzelteyim. Irak hükümeti kripto kullanmanın terör örgütlerine fon sağlamayla eşdeğer olduğunu söylüyor. Yani Bitcoin kullanan kişilere para cezası ve hatta bazı durumlarda hapiste yatırma riski var.
Kara para aklama olayına bir nevi giriyor. Yani aslında bunu neden olarak göstermişler. Kullanılabiliyor mudur kriptoda bu? Kullanılabiliyordur. Yani illa bu işi yapıyorum diye yüzde yüz savunmak e, doğru değil. Yani kara para aklama hala çok yüksek oranlarda. Kolay kolay da azalacağını düşünmüyorum. Devletlerin bunu yüzde yüz el atmasından sonra belki toparlanabilir. Mısır'da Bitcoin ve diğer kripto, kripto paralar İslam'a aykırı olarak kabul ediliyor. Bunun sebebi kripto paraların merkeziyetsiz olması ve spekülasyona açık olması. Yani spekülasyona açık olması ve merkeziyetsiz olması, merkeziyetsiz olması aslında bir ayrıcalık gibi geliyor bana ama tabii farklı bakış açıları. Yani şöyle düşünün, bunu H'yi siz olarak düşünün, J'yi de arkadaşınız olarak düşünün. Blockchain'in mantığı farklı bir şey. Blockchain demek kripto para değil. Yani onu bir kere söyleyeyim. Burada blockchain'i çok detaylı da anlatmayacağım ancak H olan siz ya da işte direkt şuraya siz yazayım. H'yi de ben yazayım. Ya bana burada bir veri transfer edecekken burada bir aracı kurum, banka var. Siz ilk önce bankaya yolluyorsunuz, banka da bana yolluyor. Aslında yollamıyor bile. Orada sadece sayıları gösteriyor. Birkaç tane rakamdan ibaret. Bu para birimi olarak düşündüğümüz zaman. Ancak blockchain sadece bir para birimi değil. Yani Instagram olarak düşünün burayı. Yani bir sosyal medya aracı olarak düşünün. Siz bana bir mesaj yollayacağınız zaman Instagram'dan, Instagram'dan bana geliyor. Bunlar milisaniyeler içerisinde gerçekleşiyor. Demek istediğim şu. Blockchain bunları ortadan kaldıran bir teknoloji. Direkt benimle aranızda bir bağ kalmıyor. Eş, eşten eşe direkt peer to peer mantığında transfer işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Para bunun içerisinde kripto parayla daha çok yapılıyor. Blockchain altyapısı olduğu için. Veri transferi yapabiliyorsunuz. Blockchain tabanlı Web üç uygulaması olan bir sosyal medya kullandığınızı düşünün. Direkt verinizi o şekilde iletebiliyorsunuz. Yani o yüzden bu aslında olumsuz bir şey değil ama ülkeler birazcık daha bunu anlamasıyla birlikte tabii düzelebilir. Yani demek istediğim şurada bunu çıkartın. Kripto para blockchain demek, yani blockchain kripto para demek değildir. Blockchain içerisindeki küçük bir alan kripto sayılabilir. Andorra, Andorra'da bir mağazaya veya şirket e, kripto kabul ederse lisans alınması zorunlu. Yani mesela şey diyoruz ya bazen, neden gidip de ödemelerimizi bir çanta alacağız, bir yemek alacağız, kripto ile yapmıyoruz diye. Orada bu lisans alındığı zaman bununla ilgili bir sıkıntı çıkmıyormuş. Eğer lisansın yoksa yasa dışı finans işlemi yapıyormuşsun gibi ceza alabilirsin. Bunu da al yani eğer dükkanında, işletmende e, kripto ile ticaret yapacaksan. E, çünkü senin denetlemesi gereken bir devlet var orada. Ha, şöyle bir şey daha var. Bireysel olarak kripto tutmak e, zaten cüzdanında tamamen yasal. Böyle bir kısım var. Türkiye bizde nasıl işliyor bu sistem? iki bin yirmi birde çıkan yasağa göre kripto para ile alışveriş yapmak yasak. E, zaten bu Türkiye'de hep var. Yani siz dolarla nasıl gidip de bir marketten alışveriş yapamıyorsanız kripto parayla da yapamazsınız. Türkiye'nin böyle bir e, sistemi var. Yani kendi para biriminle ticaret yapacaksın diyor. Bu da enflasyonu bir nevi önlediği için e, Türkiye'de uygulanan bir sistem. Ancak zaten şu e, yasal kripto para borsaları yatırım işlemleri tamamen serbest. Yani işte kripto paranızı cüzdanınızda tutmanız, transferinizi yapmanız tamamen şu an serbest. Yani şöyle bir şey daha var. Bankanızda çok yüklü miktarda bir T L çekimi yaparsınız. Kripto paradan geldiği gözükür.
Devlet bunu sorgular. Bu para nereden geldi diye. Böyle bir durum da var. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Sıradaki videoda görüşmek üzere.